Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir baktım da genel durum videosu atmayalı epey olmuş. O zaman bir genel durum videosu yapalım arkadaşlar, değil mi? Videoya geçmeden önce sizlerden ricam, videomu beğenerek, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayanlar varsa abone olarak da destek verebilirler. Evet arkadaşlar, üretime rutin bir şekilde devam ediyorum. Tabi bu aralar piyasa çok hareketli olmadığı için kuşlara çok fazla yavru baktırmıyorum. Az yavru baktırıyorum. iki tane, üç tane. Az olsun, öz olsun, bizim olsun. Kuşlarımız yorulmasın. Zaten piyasada bir hareketlilik de yok arkadaşlar. Kuşları da yormaya gerek yok. Piyasa hareketli olsa altı yedi tane yavru baktırıyorum açıkçası. Ama şu anda gerek yok buna. Hemen yine şuradan kuşlarımızın durumuna bakmaya başlayalım. Burada yavrularımız artık dışarıya atladı. Hatta e, iki tane yavru herhalde buradan ayırdım. İki tane miydi, bir tane miydi yavru aldım arkadaşlar buradan. Zaten şu beyaz parçalı yavru bunların kendi yavruları değil. Şu gri bunların kendi yavruları. Bunların altına ben farklı bir kuşun altına yumurta koymuştum. Onu çıkardılar. Şöyle alayım şunu. Zaten bunların kendi yavruları belli arkadaşlar. Bakın yani iriliğinden belli. Bu yavru da ufak bir arbedenin içinde kaldı. Kafası yaralandı. Sanıyorum annesi, görmedim ama sanıyorum annesi kafasını yaralamış. Zaten bir defa olmuş bu olay. Ha, belki babası da yapmış olabilir. Annesinin günahını almayalım şimdi. Belki babası da yapmış olabilir. Bu kerata da biraz yaramaz. Çünkü o yavru e, dışarıya atlamıştı. Dışarıda olmuş o olay. Ya gir oğlum dışarıya. Ne yapacaksın sen dışarıda? Ne yapacaksın? Dışarıya çıkma manyağı. Ne yapacaksın dışarıda? Gel hadi. Gel hadi gel. Tamam gel. Gel hadi. Yavru da büyüdü artık. Bu yavruyu da buradan alacağız. Bir tanesini almıştım zaten. Bir tane mi iki tane mi almıştım. Hadi gel hadi gel. Geliyorsan gel. Gel.
Gel. Arkadaşlar ben bunu hiçbir şekilde eğitmedim. Bu kuş kendi kendine böyle uysal bir kuş. Doğuştan eğitimli bir kuş. Burada da bir sarı yavrumuz var. Dışarıya atlamış. Bunu da artık ufaktan ayıracağız. Çünkü bunun annesi tekrar yumurtladı. Bir yavrumuz da burada var. Gel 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 gel, tamam. Maşallah güzel de rengi var. Son iki yavrumuz da burada var. Bunları da artık bugün yarın alacağım buradan. Buradaki çiftimize bakalım. Ee, buradaki çiftimizin yavruları büyümeye devam ediyor. Bakalım burada kaç yavrumuz varmış. Şöyle bir dağıtalım şunları. Oo, bayağı da kalabalıkmış burayı. Burayı benim biraz e, ayırmam lazım. Mesela şu en küçük yavruyu buradan almam lazım. Bu burada sıkıntı. Aynen. Diğer yuvalara, yuvalara da bakalım, ona göre bunların birkaç tanesine başka yuvadan yer ayarlayayım ben. Buradaki kuşumuz, bunda da bakayım şöyle bir, bir dakika arkadaşlar. Bunun durumu sıkıntılı. Ee, yumurta sıkışmış bunda. Ben de şimdi gördüm. Hareketi görüyor musunuz arkadaşlar? Kuş yumurtlayamıyor. Tüylerini kabartmış. Kuyruk sallanıyor, öyle bekliyor. Yumurta sıkışması var. Neyse onu birazdan hallederim. Yumurtanın biri gelmiş. İkinci yumurta sıkışmış arkadaşlar. Onu ben birazdan hallederim. Bu çiftimizin altında da iki yavru vardı. O da o ne? Ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz siz orada? İki yavru da bunda var. Bu kendi yavruları değil zaten. Bunlara da ben yumurta koymuştum. Ee, üç yavrumuz da burada var. İki tane mavi. Senin yanağına ne oldu tosunum? Hı? Yanağına ne oldu senin? Sanırım buna da bir darbe vurmuşlar. Hep bu anneleriniz yapıyor değil mi? Evet, burada da üç yavrumuz dışarıda. Bunları da artık ayıracağız. Anne tekrar yumurtladı.
Bunun yuvasını da bir ara temizleyeyim. Anne tekrar yumurtladı. Çok fazla bunları tutmamak lazım burada. Sıkıntı. Burada ne varmış bakalım. Burada da yumurtalı bir çiftimiz var. Bakalım. Dişimiz hemen yuvaya kaçtı. Erkeğimiz de bu. Maşallah. O da yuva nöbeti tutuyor. Burada ne vardı? Aa, bunlar da yavrularını çıkarmış. Çok güzel. Bu çiftimiz de yavrularını çıkarmaya başlamış. Hatta üç tane yavrusu çıkmış. Diğer yumurtalar da dolu. Dişimiz beyaz. Erkeğimiz mavi. Güzel renkle de yavrular geliyor bunlardan. Ondan sonra buradaki çiftimizin yine yavruları var. Onlara bakalım. Bunların yuvalığı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle dışarıya alayım ben bunu. Evet. Bunların yavruları da burada. Bir tane albino var burada. Diğerleri parçalı renkler. Hemen şurayı ben açabilirsem inşallah. Kapak yukarıya doğru açıldığı için biraz zor oluyor. Hem kamera hem o. Onlar da az önce çiftleşiyorlardı. Yumurtlayacak. Bunlar da yumurtlayacaktı ama herhangi bir şey hala yok sanırım. Buradaki yuvamız boş zaten. Buradaki çiftin bir tane yavrusu var. Bu sanıyorum tekrar yumurtlayacak. Yumurtlamaya hazırlanıyor. Şu anda tek yavru bakıyor. Bu yavru da beyaz gelmiş arkadaşlar. Beyaz bir yavrumuz.
Böyle yani yuvalarda çok fazla yavru tutmuyorum. Tek tük. Bir tane, iki tane, üç tane. Kuşların durumuna göre. Daha önce baktığı yavru sayısına göre. O şekilde ayarlama yapıyorum. Çok fazla yorulmasınlar zaten. Piyasa belli. Ee, burada da kuşumuz yedi tane yumurta yapmış, yatıyor. Bugün yarın yavrularını çıkartır bunlar da. Çekoslovak çiftimiz. Bu erkek de çok uysal. Burada da yine bir yumurtalı çiftimiz var. Bu da yumurtada yatıyor. Buradaki çiftimize bakalım. Bunlar da yine yumurtalı. Erkeğimiz bu. Dişimiz de bu arkadaşlar. yedi tane yumurtası var. Maşallah ne kadar tüy dökmüş bu ya. Şöyle bir bakayım. Çok tüy dökmüş valla. Yumurtadayken normalde muhabbet kuşları tüy döker arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazıları çok fazla döküyor gerçekten. Onun da toparlaması biraz zor oluyor. Başka ne vardı bizde? Burada kalabalık bir ailemiz varmış. Bunlar baksın. Çünkü ilk yavruları da. O yüzden bakar, bunlarda sıkıntı olmaz. Burada herhangi bir şey yok. Burası da boş. Alt kata bakalım. Burası dolu. Burada yine yavrularımız mevcut. Sanırım bir beş tane de burada var. Çok da güzel bakıyorlar. Burada rainbow bir çiftim var. Bunlar da çok yakında yumurtlayacak. Gördüğünüz gibi dişinin artık kuyruk düşmüş. Şöyle kamera bir netlerse inşallah.
Kameraya bir şeyler oldu. Heh. Artık dişimiz yumurtlamaya hazırlanıyor. Burada çiftimiz de yine yumurtalı. beş tane yumurta yapmış. Sanırım yeter demiş. Daha devam ediyor mu bilmiyorum. Ama devam etmiyor sanırım. Sen ne yapıyorsun orada? Kerata. Şimdi bir de şu yukarıdaki takımı göstereceğim arkadaşlar size. Çünkü bu çiftimiz gördüğünüz gibi beyaz. Bakın bu erkek. Gel bakın bu tarafa. Erkek full beyaz siyah göz. Erkeğimiz bu şekilde. Şöyle şimdi dişiyi çıkarayım. Çık bakalım kızım sen de. Dişi de albino, kırmızı göz. Gel. Bir de yavrulara bakın şimdi. Bu ikisinden çıkan yavrulara bakın. Bazı arkadaşlar diyor yani hangi renkten hangi renk yavrular çıkar falan. Soru hiç belli olmuyor arkadaşlar. İnanın hiç belli olmuyor. Bakın yani iki tane beyazdan gelen yavrulara bakın. Bir tane beyaz yok arkadaşlar. Bir tane beyaz yok. Hepsi renkli. Aha babaları bu. Anaları da bu. İkisi de beyaz. Hatta anneleri kırmızı göz, albino. Babaları da siyah göz. Bembeyaz, süt beyaz bir kuş. Verdiği yavrular da ortada. Ona göre hesabınızı yapın. Yani bunun annenin babanın rengiyle hiçbir alakası yok. Demek istediğim bu yani. Geçmişine bakmak lazım. Yani anneden babadan çok böyle işte dede, nene öyle söyleyeyim. Onlara bakmak lazım. Yeter gezdin, yeter gel. Ay. Gel gel.
Yakaladım. Evet, bunu da yerine alalım arkadaşlar. Videomuzu kapatalım. Üretimhanenin genel durumu bu şekilde. Yani rutin bir şekilde devam ediyorum. Az üretiyorum, öz üretiyorum. Yeter bana. Elime de yeter, yüzüme de yeter arkadaşlar. Piyasa açılana kadar böyle ufaktan ufaktan takılacağız. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Bir sorunuz olursa da yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Yorumları bazen görmeyebiliyorum. Görmezsem eğer Muhabbet Bilgi sıfır bir Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Oradan da mesaj atarsanız mutlaka dönüş yaparım. Sorularınızı beklerim arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler varsa cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.